Evet arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Running from Internet oynanmaz oynuyoruz. Yani belki oynanır da olabilir, bu değişebilir her türlü şeye. Kolayı map'ten dışarı at kardeşim, map'ten dışarı at. Yani map'ten dışarı at istersen, map'ten dışarı at. Ama geri zekalı. Oha, ben neyim böyle ya? Pro muyum neyim? Ah, kötü çıktı. Son dakika benim elimden kurtuldu. Selam kanka. Selam, ne yapıyorsun ya? <laughs> Arkadaşlarımın bir gelsin sonra böyle daha fazla böyle komik ya. Oh, bir salın artık. Bir salın abi. Bir sal, bir sal. Bu arada internette rastgele yapabilirsiniz. Mesela bunu attım, her türlü bir adam denk geliyor. Her türlü bak, her türlü. Her şekilde bir adam denk geliyor. Ama kulaklığımı takmayı unutmuşum ya. Ya ben de diyorum ki niye ses gelmiyor. Kulaklığımı takmamışım. Ama kulaklığımı takmayı nasıl unuttum diye söylerseniz söylemeyin. Boş verin. Ama sizin yapacağınız oyuna ama sizin yapacağınız oyuna tüküreyim ya. Ben from internette adamları bu arada sıkmıyorsunuz. Ben çıkıyorum. Oyun istiyorum ha. Bu arada oyuncak şey galiba oyun yapımcısının şeyiymiş. Profil resmiymiş galiba. Öyle bir şey. Neymiş? Herkes için ücretsiz oynuyormuş. O ne lan? Donald Trump mı? Değilmiş. <laughs> Hiç de benzemiyor. Ben nasıl adamı Donald Trump dedim. Donald. Adam Donald mı? <laughs> Tatlı lan. Kendimi öldürdüm I Q. Bu arada ben ücretsiz dönmüyorum. Ee, böyle herkes birbirine karışıkken böyle oynuyorum. O sırada ölüyorum. Bak, herkes için ücretsiz de hiç ölmedim. Lafımı geri alıyorum. Tamam, vazgeçtim, ölüyorum. Ne ara maç bitti ya. Golon kale noob karakteri kazanmış. Öldüm mü?
Oyuncu versus botlar. Herkes ona versin. Oyuncu versus oyuncu çok kötü ya. Ben hiç sevmiyorum. Oh oh. Ya marketten bir şey almayacağım çünkü. Aa, marketten bir şey alacağım. Neden biliyor musunuz? Şey ben seviye atlıyorum bayağı. Eh. Şöyle aşağı inelim. Seviye kaç? yedi seviyeymiş. Bunu alabiliriz aslında. Yok. dokuz seviyedeyiz. yedi seviye. İksir ne? Bu iksir. Bu iksir için sana çok fazla, çok daha fazla hasar verecek ama sırayla çok... Ya oğlum ya bir motor kapatıp yok sırayla çok daha Ya bu iksir başkadan çok hasar verir. Teknik olarak kısaca. Ya bu çok tatlı değil mi ya? Çok şirin. Neyse. E, bu kısacası rakiplere çok hasar verir ama kendine hasar vermeni az şey yaparmış. Bir saniye. Wow. Bir dakika olsaydı daha az. <laughs> Bari beş saniye olsaydı ya. Ya. Ananı çık. Tamam. Az mouse'um çok hızlı. Yani ben alacağım itemları hop aldım bir kere. Ben oyunuma girerim aga. Oyuncu versus botlar. Botların Allah bin ben. N P C'ler. Gıcık N P C'ler. Hemen bizim oyuncuları sıkayım bana. Mario. Hiç de denk gelmedi lan bana. Ben niye mouse'umu çekerken şöyle biraz. Şuraya bir mayın koyalım. Kanka arkana mayın koydum. İnşallah küfür etmezsin. Çıktım diye. on üçüncü sıradaymış. Al Mario. Artık on iki. Artık on üç. Ananı satayım. Anime kızı çıktı içinden. <laughs> İçinden anime kızı çıktı. Nasıl sattım lan ben onu? Hop. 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 Kim oraya mayın koydu ama? Cidden bir şey söyleyeceğim. Kim oraya mayın koydu lan? Tam bloğun üstüne. Kim becerdi onu?
N P C'ler çok bir şey yapamıyor gibi geliyor bana. Ne oldu lan az önce? Cheeseburger, cheeseburger gelmiş, cheeseburger. N P C'lerin çok olduğu bir yerde olursanız, yani botların çok olduğu bir yerde olursanız öyle öküz gibi puan, kan, puan, kan ne alaka? Puan kasarsınız ki anlatamam. Şu kız, kadın ne alaka yani ben onu düşünüyorum. Uyarı. Al. Just do it. Just push it. Abi dokuzda kalmak istemiyorum ya. Ben nasıl dokuzdayım bu arada? Ben adamlara o kadar çok şeye hasar vurdum ki. Hiçbiri denk gelmemiş galiba. O kadar atmama rağmen bir şey. Mesela ben arkadaşlarıma atıyorum. Arkadaşlarım benim kutumu çalıyorlar. Yani ben böyle oyunun anlamıyorum ya. Abi herkes benim önüme geçiyor ama. Sonra da benim eşyalarımı alıyorlar. Şuraya bir tane mayın yerleştireyim abi. Bir tane öyle yapmışım. Ya abi benim önümdeki eşyaları almayın ya. Ya al işte ya. Hep benim önümdeki eşyaları aldınız. Gördüler mi? Gördünüz mü? Ya senin Allah bin belanı versin. Senin ne ya? Görmedim sanmasınlar. Umut da vardı. Ya benim önümdeki eşyaları aldılar abi ya. Süper top hiçbir işe yaramıyor bu arada. Son bir tur atalım. Bak bu çok güzel. Ortasında durursan hiç kimse bir şey yapmayacak. Şaka şaka. Ben bunu istiyorum ya bak. Herkes ücretsiz olsun. Bak şu olsun şu. Şu Allah rızası için bak bu. Duma yaşasın. Sonunda bilmediğim bir tane harita. Bir saniye ben hemen oynaya... What the fuck? Hop hemen gir. Tertemiz. Hiçbir şey eksiksiz. Erde. Hiçbir şey eks e, ek eksiksiz. Eksi e, e. Ya ben niye videolarda konuşamıyorum ya? Nasıl sesim gelmiyor? Herkesin için ücretsiz. Yani yeniden doğum ücretsiz diyor. Kısacası.
İkinciyim lan. Üçüncüyüm, dördüncüyüm. Ne oluyor? Kişi geldikçe benim şeyim azalıyor mu? Al. Al sana bombe. Ananı kim attı lan o bombayı? Al sana bombe. Al sana şimdi bir sokacağım ama sana. Al lan. Gereksiz. Al lan. Öküz. Birinciyim şu an. Tabii birinciliğinizi korumak biraz zor. Ya adam akıllı bir şey. Şerefsiz. Gördünüz mü? Şerefsiz hep önümdeki şeyleri aldı. Gördünüz mü? Yani gördünüz mü? Ölürsem video biter bak bundan sonra. Bak bundan sonra ölürsem video biter. Hemen ölmeye çalışıyorum. <laughs> Allah'ım bağlı. Bu senin bin belalığın için. Şerefsiz. Allah'ım bu da senin için. Bu benim izleyicilerim için. Allah'ım buna. Ne yaptım lan ben? Ne oldu lan az önce? Ananı satayım, onu atan hangi şerefsiz? Video bitmesin diye yaptıklarım. Oh ne güzel base lan burası. Şöyle at ananı. Neden bana hep kola geliyor? Şişmanlayacağım. Lan alamıyorum. Bu ne? Alamıyorum. Ananı kulaklığıma vurdu. Bu arada arkadaşlarımıza vurduğumuzda çok sıkıntı olmuyormuş galiba. O yüzden bu şerefsize vuracağım. Şerefsiz. Neyse ölürsem video biter. Ne hamburger hamburger. Masum takıldı. Aa masum takıldı. Aa masum takıldı. İç yemiyor. Aa W A S D sadece kendisi geliyor. Aa masum oynatır. Aa ne oluyor? Aa ne oluyor? Ne oluyor? Masum takıldı. Aa ne oluyor? Ne yapıyorlar? Gördünüz mü? Adam tuvalette güzel. Bu sefer bilerek olmadı. Ananı yere düşük bir doğru canımız gitse acaba. Nasıl bir oyun oldu?
Hadi kızgınlaşınca bir şey yapamıyorlar diyeceğim. Neyse ben buraya çıkıyorum. Üf, ananı satayım, kendime hasar veriyorum abi. Ben neyim ya? <laughs> Bütünleyemiyorum değil mi? Son bir saniye diyeceğim. Sizin yapacağınız tuzağın yerin... Neyse bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp ee, beğenip yorum yazmayı unutmayın. Hiçbiri tek yapmış. Kola bir de şu yapmış yani. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.